Agrogreen Bursa Tarım ve Hayvancılık Fuarı yarın başlıyor. Beklenen gün geldi. Sizleri bekliyoruz. Kurulum üçüncü gününde de devam ediyor. Katılımcı firmalar ürünlerini, teknolojilerini ilgililerle, çiftçilerle, alıcılarla buluşturmak için artık an sayıyorlar. Tarım ve hayvancılığa dair yüksek performans sergileyen makina, ekipman ve ürünler Agrogreen Bursa'da. Sektörün önde gelen markaları ve firmaları ihtiyacı karşılayabilecek her türlü ürünü, yeni teknolojiyi bu fuarda sergileyecekler. Türkiye'nin dört bir yanından çiftçiler, üreticiler, sektör profesyonelleri sekiz on bir Ekim iki bin yirmi beş tarihleri arasında Bursa Fuar Merkezi'nde bir araya gelecek. Fuarı ziyaret etmek için henüz davetiyenizi almadıysanız geç kalmış değilsiniz. Biz Agrogreen Bursa'dayız. Sizleri de bekliyoruz.